Gün doğdu. Ha, selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, geldik yine bizim mekana. Minecraft'tayız. Oo, Enes o. Arkadaşlar ben biliyorsunuz en son yemek yiyordum. Ben devam <laughs> ediyorum yemek yemeye. Enes de şey bulmuş. Sağ ol Enes. Enes de bayağı bir şeyler bulmuş bu arada.
Sen şu sandıklara bak. Ben piramide filan gittim.
Abo. Hacım sen neler yapmışsın?
Piramit gezdim.
Wow wow. 7 tane Kanka bir şey diyeceğim.
Piramit gezdim.
7 tane sandığımız var ya. Sandık odası yapayım mı bir tane?
Yap.
Burası kaçtık? 4.
Aras bu arada üstüne attığım şeylere bakar mısın?
Aa, demir set atmış. Eyvallah. Bir de demir kazma. Yuttun mu lan telefonu?
Telefonu yuttun mu ne demek lan?
Ne bileyim, hayvan gibi ses geldi böyle. <laughs> Diye.
Aha çok hızlandık. Haydi atçık.
Enes ben birazcık keşife gidiyorum. Ev boş ha, haberin olsun. Yani TP falan atacaksan atma. Enes! Evin aşağısını görmen gerekiyor.
Nasıl?
Dağların aşağısı full şey.
Kiraz ağacı.
Evet. Gel lan, gel lan. <clears throat> Ah öl. Yat oğlum. Gelin bakayım.
Çok geriye atıyor.
Aynen bayağı geriye atıyor. Aynı anda atıyor %90. Bana kim vuruyor?
Abi ben şu an 30 kilometre ilerideyim. Aha! Antik kalıntı.
Antik kalıntı mı?
Kırık portal. Sandık açmıyor.
Oğlum bak sana teleport oldum, şimdi daha yeni geldim.
Hala polis var.
Enes görüşürüz.
La ver lan.
Tamam şeyi at. Neydi onun adı? Neydi onun adı lan? Obsidian at. Gel bakalım. Kanka Nether'a buradan gidebiliriz bence. Ama hiç uğraşmaya değmez. Bunların birinin altında şey olabilir. Altın blocuk.
Harita yeşilleniyor lan.
Oğlum karlı bir yolla mı?
Harita renkleniyor.
<laughs> Şöyle bir.
Atcığımın canı kalmadı ya.
Enes oyunda.
Kanka bu harita köşelerinde durup duruyor ya.
Enes bir oyundan çık gir yapsana. Ben de çık gir yapacağım.
Niye?
Çok kasıyor.
Tamam gel. Şuradan görüntü ayarı şuradan.
Büyücü var burada ne? Aha renklendi, yes. Yes, imleç gösterildi. Gidiyoruz.
One minute.
Buldum bile ki. Aslında düz gitsem az önce oluyormuş.
Şu var iyidir.
Kanka bu harita çok güzel oldu.
Kanka sandık açmıyor.
Ben bunu kullanırım. Maalesef ki evet.
Oğlum sen acım en azından şey altında at var.
Dönüyorum tamam mı?
Sen koşabiliyorsun, ben koşamıyorum.
Ne bileyim. Sonra ben
Yep. Hello, my brother. Where are you? How old are you? Fine.
bir
Şöyle şeyler
Oo, bir şey yok.
Dur bekle, şimdi gelme. Sürprizim var sana. Bekle bekle geleceğim. Sen şimdi gelme. Ben geldim tamam mı?
Oğlum ya şurada ikisi olmuş kazma yapmış. Canı yok. Kazma canı yok. Altın kazma. Ben asker yapacağım. Geleyim mi?
Gelme gelme şimdi. Ölme.
Ben kimse koşamam. Evin yanına gidiyorum.
Gelme gelme gelme.
Tamam oğlum, düz nerede? Geleyim mi?
Gelme.
Orası. Bir tane oldu.
Bekle dur dur şimdi.
At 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 at. At sen serbest bırak. Çekti onu. Gel gel köpek gel. Üç tane köpek kesin.
Tamam mısın? Ben sahiplendim onları.
Tamam nerede biliyor musun?
Kanka şunları bir dakika.
Olsun.
Ben şimdi biraz daha bekleyeceğim.
Ya abi bir bak. Bak elime.
Tamam sürprizin en güzeli.
Aha.
Ne oldu lan? Ben sürprizin en güzeli şeyin biraz
Eskiden şey bir tane mod vardı böyle mod neydi?
Ne?
Hani yasak şeyler terk edilmiş sonlarda böyle yok.
Ha. Evet oldu %zombi ismi şeydi.
Nasıl? Hangi mod? Belki seçebiliriz. Şimdi sıfır sıfır.
Şimdi bir saniye bekle.
Olsun.
Dur lan.
Oo,
Lan aklıma eski su çekti.
öyle sağ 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 sağ. Bu arada bir tane.
İyi.
Aa, oğlum
Kanka şansı görmen lazım. Evet ben bana bir tane şey, domuza şey verdim. Domuza tavuğa şey verdim kanka tamam mı? Bu şey tavuğa verdim. İleride başka böyle bir yüz falan başka bir şey verdim. Tavuğa verdim. Onlar bir şey verdi lan. Kanka.
bir bana 4 kilometre ötede kaçman lazım. Bu kadar sapık pis Ne kadar eğer var.
TP'li seni.
Ama nerede o? Bilmiyorum. Bekle. Eğer olacak. Siz var sapık. Siz nasıl Ben dur bana şöyle.
Ben kaçıyorum. Hadi lan.
Çık çık. Bekle. Hadi Evet.
O.
Nasıl? Oraya da tavuklar koyacağım. Güzel mi?
Çok güzel.
Tamam. Ya bir kırma kırma.
Ha, ne bileyim öyle. Aa!
Ne oldu?
Evet, evet, evet.
Evde elma var.
Hayda.
Okul almıyor. Evde harita alması gerekiyor. Ya Enes bak. Mama mama yerine koy durma.
Kalk. Oğlum altını bir koyuyorum, buraya koyuyorum.
Mama yerine mama koy durma. Yeter.
Yalan mı koyuyorum?
Bu kadar. Ya hoş. Böyle kaç kaç.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Şu an. Niye açıyorsun bak sen?
Az bir kadar dövmekten başla. Sağ olun. Evde üç ay bir veriyor.
Bilmiyorum, sen ağzını kapatmıyor. Sen harcama herhalde, ben harcıyorum.
Ben bir şey
Ben dışarı getirdim. Ben dışarıda kendi yaptığımı getiriyorum.
Aa, evet, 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 evet. Bak, beyaz böyle. Bak, uf.
Ne oldu?
Çakma, çakma, sen neredesin?
Şöyle evin yanında sayılır.
Çatasın. Tam sen neredesin? Aşağıda.
Yok. Oğlum işim var.
Bekle.
Oldu. <laughs> Oğlum ben yürüyorum ya.
Ya ben şimdi üç tane değil mi? O boşluk var ya. Hayır, çizgi var.
Bak Enes bak. Şuraya gel lan.
Evet.
Şuraya tam tepene. Oğlum sana olmaz.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Bak kır. Kır.
Neydi?
Şuraya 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 diğer tarafa gel. Oğlum çok güzel. Lan var.
Bir de buraya kapıyı açtım ben.
Kıyı var Enes. Dışarı değil. Enes bana öyle var.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bana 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 bana. Enes! Bana
Tamam, tamam, sakin, sakin. Geliyor. Ben de. Sen onu yapma.
Bana Kapı.
Sıkıntı yok.
Koşamıyorum.
Gel, gel.
Sen kamera.
Tamam. O getir.
Ah. Çevir çevir.
Ya. Ben sana bir numara
Lan. Git.
Sıkıntı yok, tamam, abi. Biz gidelim. Göreve gelelim.
Ya ben koyacağım.
Ne oldu?
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Tamam, iyi, tamam, tamam. Dur. Hala sen kaçma.
Dayı bu ne ya? Bir dakika, güneş, bir dakika, toprak. Aa, oğlum bir can bir can.
Senin de üç açık böyle neden Ne?
Şey var mı? Bekliyorum.
Uy, uy, uy.
Arası böyle sıkıntı var.
Niye? Yap şurayı.
Orada şey eksik, yatak eksik.
Ya Enes. Tamam, ya, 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 ya.
Sandık yok, bekle sandık. Dur.
Sandık var. Burada iki tane sandık var. Sandık buraya koyacağım. Sandık gerek yok ya.
Çalışma masası var orada.
Ama ya, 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 ya,
Tamam, yatağı halledeceğim. Yatağı halledeceğim. O zaman şöyle olacak mecburen ya. Bak. Aynen. Nasıl boş kaldığı için ben sana şey istedim ama. Sandık.
Oğlum şey vardı. Oğlum şey vardı. Bir şey vardı. Bir yere vardı. Bir Halledeceğim.
Sarıya buna bir şey koyalım, merak etme. Bir sarı şey
Yok sandık açması gerekiyor.
Bastı.
Aa.
Diğer şey var.
Bir
Boş durması istiyorum. Ya bir şey koyayım. Belki güzel. Çabuk olsa. Başlayalım.
Lan değil.
Evet, ben yeni dostlar.
Daha olmuş boz aa. Kalbus amca amca.
Bir şey diyeceğim. İçinde kömür olanların üstüne meşale koyalım bence.
Ne alaka?
Dur, bir dakika.
Kardeşim.
Şuraya bak. Yukarı bak.
Bir saniye. Ha ne? Kardeşim girecek mi?
Çiğ kendisi. Çiğ kendisi. Bak yüzüne sokuyor.
Ben onu üstüne koyayım, aşağıya.
Evet. Galiba.
Ya öldür beni. Öldür beni. Tamam. Neresi? Oh shit. Öldür beni. Bir kere vurma. Hani geç. O kadar nasıl neyse.
Bak bak. Hangi yapacağım? Bak sen ayağını sana ne oluyor? Sana bak. Bu nasıl ya? Bak bir şey geldi. Hadi şuna şuna şuna. Nasıl sana HG. Salla. Al
Gel.
Hoş geldin. Ya ne yapıyorsun?
Oo, çok güzel. Ara sana bir şahsen
Eee
Geliyor ya. Toprak şey var. Toprak olan. Toprak olan var. Toprak olan.
Ne
Ne son? Sıçan. Neymiş hocam? Boş ver. Hadi gel. Geliyorum. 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 Ev çok karanlık. Öyle olacak. Geldim. Uuu, çok güzel. Bunları genelde yapıyor.
Ne?
Kenarına dökeceğim.
Yok öyle bir tane koydum. Suyun başına.
Şey yapsana.
Diğer tarafa havuç patates.
Şey yapsana. Bunun üstüne bir tane daha çek. Sonra üstüne böyle bak bir daha.
Yok şey yok. Enes gel. Enes gel.
Bak öyle şöyle yapacağım.
Gel gel gel.
Bunu kafa yapacağım. Çık ya. Ne oldu?
Tamam dur bir dakika yapacağım. Enes.
Ne oldu?
Senin sinesine soktum, tamam mı?
Niye bak? Niye?
Bekle göstereceğim niye.
Elif.
Ya bir şey olmaz. Al gel zaten.
Aa.
Bak böyle bak. Ya bak.
Ya niye?
Ya git bak. Sen geçiyorsun yani.
Sonra bir şey, sonra ölünce görürsün.
Sen görürsün. Bak uyumuyor. Allah Allah. Bak bak bak. Gidiyorsun.
Hayır. Aa, oldu. Çok güzel oldu. Ben de Hayır, bak bak.
Ya Enes ya. Siktir git.
Biliyor.
Çok konuşma bakayım.
Evet.
Siktir git. Bana kaldı
Ha, tamam oldu. Hayır. Ben de. Şöyle. Ne oluyor? Hiçbir şey yapma. Sadece git.
Buraya hiçbir şey yapmadım.
Oğlum o yüzden göstermek yapma, git.
Ne yapacağım biliyor musun?
Hayır yani öyle.
Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam. Yapayım. Ay başlayacağım şeyden. Kıyı gidelim. Bana şuradan şuradan bak. Beş şuradan bak. Ara sana söylesene bu şey boş kalacak.
Ne?
Oradaki yuvarlak.
Ya evet
Yuvarlak değil. Ben şey yapayım mı? Hepsini doldurayım sen öyle çekeceğiz.
Yok ya sen oradaki şeyi bozma. Git oraya kırılır bozma. Doldur. Bekliyorum. Aynısı oldu. Aynısı olmazsa bir yere girecek.
Of, yok kapansa.
Bozma.
Yapamam.
Abi bir şey.
En son döşeği en son şey yapacağım.
Yok.
Ne yok? Yapacağım.
Yok.
Yok yapacağım.
Yok.
Yapayım mı?
Yap.
Evet. Evet.
Konferans salonu falan yapmaz olmuş.
Olmaz. Oo, şurada gitsene. Aa, see you. Şurada bak.
Ne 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 ne?
Meşale işte.
Yok.
Elif durdu.
Salak mısın? İnşallah şimdi gelmiştir.
Yok yok.
Bak hadi bak.
Ne demek istediğini anladım
Ya zombi. Ya zombi. Zombi. Zombi.
Baba sakin.
Ben bana gerek o yüzden geliyorum. Yoksa kırmayacak bana gerek yok.
Bu yok. Tamam kullan. Karı ev oldu.
Ben evin yarısı merdiven şu anda.
Evin yarısı merdiven, öbür yarısı toprak taş. Hangi biz burada ev olan bir.
Kanka
Kanka. Tarladan kısa sürede evin içine düşmek için yer yapmışlar. Tarlanın içiydi. Ya. Orası. Bak ya her yer Ya. Bayağı. Ne oldu? Ne oldu? Oğlum, çenenin öldüğü bir değil acaba. Şu an tamamen başka bir odasında değil var. Sana kapatmıştım. İnsanlar olmak. Demek olmak. Bak ki. Traktör ki. Traktör ki. Tabii bak. Bak. Falan odasını açık. Toprak alan yapacak. Toprak sevmiyoruz sevmiyoruz. O sırada toprak var. Çok oldu. Ne? Lan kapatma. Bir şey yok. Kapatmıyor şu an. Yok. Al şunu. Al şunu. Sen hadi nereden? Sen daha bir şey yapabilirsin. Balta. Elinize yok. Elinize ne yapacak? Sen bunu Abi yok bak. Çok havalı bak. Nasıl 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 nasıl? Niye? İstesem veririm. Ben de sen nereden almışsın sen? Tövbe estağfurullah. Yapmayacak. Hayır senin yapacağın şey ben seni. Benim baltam yok. Baltam yok. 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 Sende var mı? Yok. Yeah. Yeah. Sende var mı? Yok. Yeah.
Yani.
Öldüm. Gerçek anlamda söylüyorum. Oyunda söylüyorum. Ben gerçek anlamda. Bu değil şey. Şey ne? Hadi kapat konuşuruz. Ay eve dedim. Sonra eve sürpriz dedim. Tarla diyorum. Hadi. Öbür böyle. Uyku hadi. Hadi. Sonra sonra. Ne yapacağız? Öldü. Nasıl yani? Ölünce ilan edilmiş olsa başka söyleyecek severek. Olabilir. Olabilir. Severek öldürelim.
Şimdi şunları at. Niye atıyorsun? Al.
İsmime baksana be.
Gördüm. Ya senin
Merhabalar. <laughs>
çok komik.
Çok komik ha. Abicim bir hevesimiz vardı, ondan altına ettim ya.
Ağzına sıçtınız be. Tüh, Allah belanızı versin.
Leş koktu. Harbiden bu. Lan ne oluyor?
Bence senin kedi yine işedi.
Kedi kustu.
Iy. Video kaç dakika olmuş?
Bir saate geçmiştir.
Oha, bir saat, 1,5 saat olmuş videoyu açalım.
Kanka ben dedim sana.
Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Bu 3. ve 4. bölüm olsun. Ne diyorsun Enes? Kabul müsün?
Kabulüm.
Tamam, 3. ve 4. Tam ortasından keseceğim videoyu. 3. Diğerini de kalanını da 4. olarak atarım. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapatıyorum Enes.
Niye?
Sence? Hadi bay bay arkadaşlar.
Kapatma.